<laughs> Oho.
Oo, üşüyoruz. <laughs>
Ve yine soğuk bir Ankara gününden size merhaba arkadaşları.
Merhaba. Yine mi? Anca kar geldi. <laughs> Ocağın ortasındayız. Karı yeni görüyoruz.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Bu halin ne?
Bilmiyorum onu. Böyleyim ben, normalde de böyleyim.
Uludağ'da mısın? Uzayda mısın?
<laughs> Ankara'da kayak yapacağım şimdi gidip Elma Dağı'nda.
<laughs> Bugün ne yapalım?
Ne yapalım Onur?
Bu soğukta ne iyi gider? Sen söyle.
Tarhana çorbası mı yapsak Onur, şöyle sıcak sıcak. Oo.
<laughs> Annenin en sevdiği yemek. <laughs>
<laughs> Tarhana çorbası yapabilir miyiz gerçekten ha?
Tabii ki. Biz onu biraz tesadüfen keşfettik. <laughs> Hadi bakalım o zaman mutfağa geçelim.
Oo. <laughs>
<laughs> Hemen malzemeleri sayalım o zaman Alper.
Nohut unu,
Evet, beş yemek kaşığı, bir yemek kaşığı biber salçası, limon sıkacağız, bir limon, bir biber yeterli diye düşünüyoruz.
biber salçası.
Bakalım, bir domates, onları küçük küçük doğrayacağız. beş altı diş sarımsak, biraz nane, biraz pul biber, bir iki su. Evde nohut suyu da vardı, onu da kullanacağız. Ve tuz.
Haydi başlayalım.
<laughs> Evet.
üç, dört, beş.
üç, dört, beş. Evet. Oo, bol bol. <laughs> Şimdi biraz su ilave ederek karıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi iyice karıştırarak nohut ununu ezdim. Bu tarhana da hep böyledir Alper. İyice karıştırman lazım soğukken.
Suyun hepsini koyuyoruz herhalde şimdi.
Tamam mı? Evet evet. Suyu koyuyoruz ve <laughs> şimdi ocağa.
Tarhana soğukken pişiriyoruz herhalde.
Ocağın altını açıyoruz. <laughs>
Karıştırmaya başladık.
Oo, sen salçayı hazırlamışsın. <laughs> Evet arkadaşları, tabii salçayı da böyle sulandırdık. Güzelce karıştırıp buna ilave ediyoruz. Yavaş yavaş ilave ediyorum. Miktar acaba fazla mı bilmiyorum çünkü. Sen de sürekli karıştırmak çok önemli burada.
Sürekli karıştırıyoruz arkadaşlar. Benim gibi robotlar gerekiyor bu iş için.
<laughs> Evde kim varsa artık başına koyun, tamam mı?
Koyun.
<laughs>
Karışsın, yoksa nohut tutuyor arkadaşları.
Ta- Tarhana da öyledir.
Dibini tutuyor. Evet, nohutun şeyde, tarhana da soğuk suyla karıştırılır biliyorsunuz.
Evet. Hatta hep aynı yöne çevirin derler.
Evet.
Peki şimdi diğer malzemeleri ilave edelim mi Alper?
Edelim mi onu?
Tamam.
O zaman
Biberleri küçük küçük kesmiştik. Alper kesti. <laughs> Domatesler de öyle. Küçük küçük. <laughs> Alper kesti. <laughs> Vegan Alper.
Vegan power. Ro- vegan robot.
Bir <laughs> robot. Uzayda da tarhana çorbası içebilirsin.
Evet. Ya.
Pardon, robot mu uzaylı mısın? Nesin sen?
Robot robotum ben.
Tamam.
Robot.
Bir limon. Arkadaşlar açıkçası bunlar göz kararı.
Evet.
Birazdan tadıp neyi eksikse arttıracağız.
Evet. Hı.
Sarımsakları da dövmüştük, onu da katıyoruz. Ve baharatlar. Pul biber.
Acısız tarhana olmaz. Arkadaşlar bunu da biz kuruttuk bu arada.
Evet.
Yazın kurutabilirsiniz isterseniz. Sonra da makineden geçiriyorsunuz. Çok basit.
Nane.
Nanesiz de tarhana olmaz arkadaşlar. Bol nane.
Naneyi de biz kuruttuk.
Naneyi de biz kuruttuk bu arada. Yazın bol bol aldık. elli kuruştan. Sonra çıktık şey, terasta kuruttuk.
Ve tabii ki tuz.
Tuzu biz kurutmadık.
<laughs>
Tuzu satın aldık.
Bu tuz ne olmuş öyle ya?
Tuzu da kurutmamız lazım.
Nohut suyu da ilave edelim mi Alper?
Edelim onu.
<laughs> Neden ilave ettiğimizi şimdi söyleyeceğiz.
İçine biraz da soya kıyması mı atsak onu?
Ha, olabilir.
Ha.
Bazı yörelerde atıyorlar.
İç Anadolu'da falan atıyorlar yani.
Hı hı. Nohutlu yeni de gördüm ben. Nohut taneleri atan da var.
Evet. Atalım o zaman bir avuç.
Tamam.
Biz soya kıymasını böyle kullanıyoruz normalde.
Sadece böyle.
Hiç suda böyle falan bekletmiyoruz. Direkt içine atıyoruz. <laughs> Oldu bitti gitti. <laughs>
Koyulaştıkça siz onu ayarlayın, olur mu? Biraz su ilave edin.
Biraz daha su. Hı hı.
dört beş kişi doyar bununla.
Vallahi dört beş kişi. Dola at dolaba.
He.
Acıktıkça ye yani.
<laughs> Bolca ninenin çorbası.
Çorbamız kaynadı Onur.
Aa, iyi iyi. Tamam.
Ne kadar daha kaynayacak peki kaynadıktan sonra?
Ya bir beş dakika yeter diye düşünüyorum. Bir beş on dakika böyle iyice pişsin diye.
Hmm.
Kaynaşsın diye. Tamam mı? Artık karıştırmaya gerek kalmadı.
Tamam.
Öyle kaynar.
Kaynar. Ne kadar kaynayacak?
beş dakika.
beş dakika.
<laughs> Biz o zaman size kısaca bir şeyler anlatalım.
Evet.
Beklerken.
Tat nedir Onur sence?
Alper, hatırlarsınız ilkokuldan dört tane temel tat duyumuz var. Reseptörlerden kaynaklı. <laughs> Dilimizdeki.
Ha, dilimizin çeşitli yerlerinde şimdi bilmiyorum.
<laughs> Aslında o artık beş olmuş. beş olduğu kanıtlanmış.
Evet. beş.
<laughs> Umami diye bir tat daha bulmuşlar. Aslında biz o temel tatlarla algılıyoruz.
Yani tatlı, ekşi, acı, ondan sonra umami dedikleri böyle e, protein, tuz benzeri bir tat var. E, onu biz algıladığımızda o bize alıştığımız tatsa lezzetli geliyor.
Reseptörleri etkiliyor. O reseptörler de beynimize sinyal gönderiyor.
Evet. Hı hı.
Biz de tanınmış, tanıdığımız bir şey tad olduğunu düşünüp onun o olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet. Bu tarhana çorbası da öyle mesela.
Evet.
Biz bunu ilk keşfettiğimizde aa dedik, buna biraz limon katarsak benzeyecek dedik. Tarhanada ne var?
Yoğurt var.
Un var, biber var, domates var, baharatlar.
Un var, biber var, salça. Hepsini biraz pişirip ondan sonra güneşte kurutuyorlar. Sonra kışın onu yiyor şey köylü.
Evet. Hı hı. Onlar mayalanıyor biraz, ekşimsi tadı oradan geliyor aslında mayalanırken.
Ha, evet.
Biz de nohut unuyla yaptığımızda aynı tada bu şekilde ulaşabildik. Ve birazdan biz tadacağız, puanımızı vereceğiz. Siz de kendiniz evde yaptığınızda fark edeceksiniz. Aynı tat.
Madem tatları başka şekilde de e, alabiliyoruz.
Hı.
Madem bu kadar bu işler kolay, neden bir canlıya zarar verelim?
Evet. Aşağı yazın, tamam mı fikirlerinizi?
Evet.
<laughs> Gastronomi okuyanlar falan yazsın bu konuyla ilgili.
Yazışalım. Fena olmaz. Oo.
Alper, Cemile'ye tattıralım mı?
Hadi bakalım ne diyecek o.
<laughs> Bakalım ayırt edebilecek mi? <laughs>
Oo, tarhanaya bak.
Oo, güzel görünüyor ya.
Evet.
Oo, buyurunuz Cemile Hanım. Tat bakalım, kaç puan vereceksin?
Bakacağım.
Torpil yok bak, tamam mı?
Evet.
Ekmeğini de vereyim.
Sıcak.
E, ocaktan çıktı tabii.
Evet, sıcak.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Sıcak sıcak getirdik.
Ne düşünüyorsun?
Düşünüyor. Kaç puan? on üzerinden ne alır bu?
Onu alırsın.
on alır mı?
Alırsın.
Bir daha söyle.
Onu alırsın.
Dalga geçme. Gerçekten mi söylüyorsun peki?
Gerçek söylüyorum. Bu da güzel sözler.
Tarhana, çocukluğun tarhanasına benziyor mu? Çocuklukta içtiğin tarhanaya benziyor mu?
Benzemiyor. Benzemiyor.
Ne farkı var?
Fark yok aslında.
Ha.
Pişirme biraz koyu olmuş.
Ha, tamam, evet haklısın.
Hı.
Biraz koyu oldu.
Biraz koyu olmuş. Yoksa çok güzel.
İyi.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun Cemile.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Soğuk günde de
Oo, içimiz ısınır şimdi Alper.
Hmm.
Güzel olmuş ya.
Gerçekten çok güzel olmuş. <laughs> Vegan tarhana çorbası.
Of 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 of. Sözün bittiği yerdeyiz. <clears throat>
Tarhananın dibindeyiz. <laughs> Hoşça kalın. Vegan tarhanayla kalın.
Vegan kalın.
<laughs>
<laughs>